Dominik'te İsmail Dora ile başlıyoruz. Hazır.
Bas Dora, bas. Bas.
İsmail önde.
Sakin ol. Sakin. Sakin gel, sakin.
Balaban öndesin. Haydi Dora. Hop. Hop.
Bas, bas.
Haydi. Oley.
Daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı. Evet.
İsmail önde geliyor.
Evet, aferin. Aferin.
Haydi bir pehlivan.
İsmail Balaban önde geliyor.
Bırakma.
Evet, arayı iyice açtı. Dora vakit kaybetti.
Abi birini koy.
Evet. Adam yok.
İsmail atışlarda şimdi. İsmail bir. İkinci atamadı. Dora geldi, zorlayacak.
Sakin.
Ve İsmail kazandı. İsmail kazandı bir sıfır.
Bir gün yaşar, meydan bir gün çıkar.
Tamam merak senin işin.
Dominik de Öykü Hanzade'ye karşı şimdi. Hazır. Öykü önde, Hanzade arkasında. Öykü önde.
Evet.
Dönmüyor başı ya insan.
Çok iyi.
Hanzade atak yaptı. Ve şimdi beraberler.
Hadi Öykü, sana tanıdık malzeme. Yapıştır Öykü. Orası sana tanıdık Öykü.
Hadi Öykü. Hadi Öykü. Burası gerçekten zor. Şimdi Öykü önde.
Öykü önde. Hanzade arkasında.
Apala apala apala. Emekle emekle emekle. Geldim buradasın. Bravo.
Öykü önde geliyor. Hanzade arkada.
Bak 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 bak.
Hanzade de geliyor. Öykü atışlar.
Sakin at, sakin at.
Kim atacak?
Sakin. Sakin. At.
Öykü atamadı Hanzade.
Abi bir dakika. Bir dakika abi. Güçlü, güçlü. Sakin, güçlü. Evet.
İkisi de atamadı.
Daha güçlü. Hadi çok güçlü.
Öykü bir.
Evet Hanzade, bravo.
Hanzade bir. İkisi de birer tane attı. Öykü kazandı. Öykü kazandı.
Helal be. İşte, işte. Hırsını azmini gösterdi.
Ünlüler iki sıfır önde. Çağrı Yunus Emre'ye karşı. Hazır.
Haydi Yunus Emre. Haydi. Haydi pehlivan. Haydi pehlivan. Helal helal. Çağrı.
Büyük mücadele.
Çağrı. Kollardan aynen kollardan. Çağrı. Çağrı.
Çağrı öndesin Çağrı.
Asfak'la
Gel Çağrı.
Çağrı önde şu anda.
Biliyorsun pehlivan haydi. Zıpla Çağrı.
Çağrı önde geliyor.
At kendini.
Yunus Emre'den atak geldi.
Haydi. İpi çek ipi.
Şimdi berabere.
Bravo Çağrı. Haydi haydi Çağrı abi. Haydi asıl asıl. Bravo. Bravo Çağrı. Uç uç uç. Apala şimdi apala apala apala. Sürü sürü sürü.
Şimdi Asfak'la Yunus Emre önce geldi.
Geldi Çağrı geldi.
Çok yoruldu Yunus Emre, o çok yoruldu.
Yunus Emre atamadı. Yine atamadı. Yine atamadı. Çağrı da atamadı.
Çağrı atamadı.
Sen de sakin. Sakin. Sakin.
Yunus Emre atamadı. Çağrı bir. Avantaj Çağrı'da.
Önüne bak. Önüne bak pehlivan.
Yine atamadı. Çağrı atarsa kazanacak.
Atamadı, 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 atamadı. Hayır, hayır.
Çağrı kazandı. üç sıfır.
İlayda Sancakay'a karşı Dominik'te. Hazır. üç sıfırlık ünlülerin üstünlüğü. İlayda Sancakay mücadelesi. Sancakay önde.
İlayda. İlayda. İlayda.
İlayda atak yaptı ama Sancakay önde.
İlayda. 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 İlayda.
Sancakay önde geliyor.
Bravo İlayda. İlayda devam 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 devam. Haydi İlayda, aferin kızım. Haydi canım.
Sancakay önde.
Sürün orada çabuk.
İlayda çok iyisin. Haydi kızım.
Bravo İlayda. Gel İlayda, gel İlayda, gel. Aferin. Gel. Halattan çek kendini şimdi. Halattan çek. Gel.
Ve İlayda'dan bir atak.
Helal sana be. Helal sana.
İlayda atağını yaptı. Ve atış avantajı.
Nefesini al, al. Sancakay sende bu.
Atış avantajı İlayda'da. Sancakay bir. Avantaj Sancakay'da artık. Sancakay atarsa kazanacak.
Atamadı onu da hadi. Havalandır, havalandır.
Sancakay atarsa kazanacak. Sancakay.
seksen beş kırk sekiz.
üç bir yaptı durumu. üç bir oldu.
Çok iyi. Önde geldin. Kız, aferin sana.
Dominik Hayrettin Emin'e karşı üç bir durum. Hazır.
Haydi Emin.
Haydi.
Hayrettin Emin mücadelesi.
Sakin Hayrettin, sakin. Bravo. Bravo Hayrettin. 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 Hayrettin.
Emin önde.
Haydi Emin. Hayrettin bas. Buradasın. Buradasın Hayrettin. Bas. Bas helal sana.
Emin o önde.
Bas. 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 Haydi Hayrettin.
Bas. Çek kendini. Çek. Çek. Uç. Uç. Aferin Emin.
Ve Emin önce geldi. Çok hızlı geldi gerçekten.
Çok, çok yorgun Emin, çok yorgun.
Emin atışlarda.
Bravo, haydi Emin. Fark yok. Haydi Emin. Çok iyi.
Emin bir.
Çok iyi.
Ve Emin kazandı. Üç iki oldu durum. Şimdi Melis Ayşe'ye karşı. Hazır.
Haydi Ayşe.
Haydi Melis. Haydi Melis. Haydi.
Haydi Ayşe.
Haydi Melis.
Aferin Ayşe, aferin.
Haydi Melis.
Melis Ayşe mücadelesi.
Aferin, sakin. Sakin.
Haydi Melis.
Evet.
Düştü, sakin.
Bravo.
Bas şimdi bas.
Süpersin.
Çift ayak atla, çift ayak.
Ayşe önde.
Gel kızım. Bravo. Bravo, öndesin. Haydi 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 haydi.
Haydi Melis.
Haydi kızım.
Bravo Melis.
Yüzünü sokma, yüzünü sokma.
Ayşe önde geliyor.
Helal sana Melis, çek. Çek kendini, çek. Melis.
Haydi haydi.
Melis. Haydi Melis. Çek çek çek. Çek kızım çek. Haydi Melis. Haydi Melis. Helal. Çek çek.
Melis'ten bir atak geldi. Melis'ten atak geldi.
Sakin ol, boşaltma. Sakin ol, boşaltma.
Helal sana be. Helal, bundan sonra senin zaten.
Sakin ol, boşaltma.
Nefes alıyorsun, pat pat pat, süper.
Boşaltma.
Melis önde mi? Hayır, beraber atacaklar.
Aferin be.
Daha yavaş.
İkisi de atamadı.
Dengeli,
Yavaş.
Yine atamadı ikisi de.
Ayşe dengeli.
Yavaş.
Yine atamadı ikisi de.
Atamadı Melis, atamadı, hadi.
Sakin. Çok iyi.
Bak bu. Aynısından.
Evet, çok güzeldi.
Haydi.
Ve yine atamadı ikisi.
Ayşe sakin ol, atamıyor, bırak.
İkisi de atamıyor bir türlü. Ve Ayşe attı. Ayşe attı. Avantaj Ayşe'de. Ayşe. Ayşe. Poyraz Batuhan'a karşı Dominik'te üç üç durum. Ödül oyunu. Hazır.
Haydi Poyraz! Poyraz! Haydi Poyraz!
Önemli bir mücadele. İki iddialı yarışmacı. Batuhan önde, Poyraz'dan bir atak. Şimdi beraberler.
Bravo be. Bravo be.
Bravo Batu!
Az farkla Poyraz önde.
Haydi oğlum. Yaparsın.
Evet, sakin. Daha hızlı, hızlı.
Az farkla Poyraz önde.
Bekle, bravo.
Aynen.
At kendini. Pili bitti onun, pili bitti onun.
Ve Poyraz önde. Poyraz atış avantajı.
Sakin, sakin, sakin. Çok iyisin.
Poyraz bir.
Sakin ol Batuhan, atamadı. Atamadı, haydi.
Onda yok.
Sakin, sakin.
Haydi Poyraz.
Batuhan da bir yaptı. Atan kazanacak. Poyraz.
Evet.
dört üç oldu.
Takım hadi.
Gel, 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 gel. Yeter.
Dominik'te dört üç durum. Meryem Sena'ya karşı. Hazır. Meryem bu parkurda hızı çok iyi. Sena zorlanmıştı ilk turda.
Başa baş haydi. Başa baş.
Avantaj oyunda zorlanmıştı. Bakalım ne olacak?
Uzun adım. Uzun sağlam adım. Aynen. Aynen.
Meryem çok iyi geliyor.
Güzel, güzel, güzel. Devam, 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 devam. Devam. Evet. İki bacak, iki bacak. İki bacak, iki.
Meryem önde.
Meryem yenilmez. Meryem yenilmez. Meryem yenilmez. Meryem
Meryem önde.
Meryem yenilmez. Meryem yenilmez. Meryem. Çek, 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 çek.
Ve Meryem atışlara doğru gidiyor şimdi. Çok önemli bir avantaj. En az dört beş atış avantajı var.
Hala çamurda, hala çamurda.
Meryem atamadı. Yine atamadı. Yine atamadı Meryem. Ve yine atamadı.
Haydi düştü dengeli, düştü dengeli, haydi.
Meryem bir, Sena bir oldu. Sena atarsa kazanacak Meryem. Meryem. Barış Özbek Steve'e karşı dört dört durum Dominik'te. Ödül oyununda büyük mücadele. Hazır. Barış mı, Steven mı?
Bravo Barış.
Bravo Barış.
Steven az farklı önde.
Barış.
Barış haydi.
Barış.
Barış düştü. Avantaj Steven'da şimdi.
Düştü o. Haydi adamım. Haydi adamım. Hadi Barış. Hadi Barış. Barış senin için. Barış senin için sürün. Haydi Barış, bravo.
Steven önde.
Hadi Barış, hadi Barış. Uç, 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 uç. Uç. Apala şimdi, apala, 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 apala.
Haydi oğlum. Haydi.
Steven atışı başarılı.
Yes. Oh, haydi.
Barış da attı. Atan kazanacak. Steven. beş dört oldu Dominik'te durum. Ödül oyunu için iki takım da her şeyini ortaya koyuyor. Merve Aleyna'ya karşı şimdi. Hazır.
Haydi Merve. Haydi Merve.
Merve önde şu anda. Ama çok az fark var. Aleyna takıldı. Evet, avantaj Merve'de. Merve önde ve önemli bir fark yaptı şimdi. Aleyna vakit kaybetti.
Hadi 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 çamura, hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Aleyna arayı biraz kapattı ama Merve önde.
Hadi, bas şimdi, bas. Haydi, haydi, haydi Merve. Asıl.
Hadi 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 daha gelmedi hadi. Hızlı.
Uç, koş, koş, koş.
Hadi hadi atla. Hadi.
Merve önde.
Daha çıkmadı o. Gel gel gel.
Buradasın, buradasın.
Merve atışlarda. Merve atamadı. Aleyna geldi. Merve birinciyi attı.
Atamadı daha, sakin ol. Atamadı, gel. Atamadı daha, sakin ol. Sakin.
Aleyna atamadı. Avantaj Merve'de artık. Merve, Merve ve Merve.
Hey!
Bravo Merve.
Hey!